Evet arkadaşlar, bugün size video çekemeyeceğim. Oyun videolar falan çekiyordum ya. Onu çekemeyeceğim çünkü ne yazık ki kanal şifremi unuttum. Herkesin başına gelebilir. Bu tabletteki versiyonum. Tabletten çekiyorum şu an bunu. Bilgisayardakini yapacağım. Yaptığımı videolar çekeceğim. Siz de iyi abone oluyorsunuz. İyi izliyorsunuz. 1500-2000 diye gidiyoruz. Şu anda kanal izlenmem iyi yani. Teşekkür ederim o bakımdan size. Ne zaman videolar gelebilir? Ben bu sorunu en yakın zamanda çözmeye çalışıyorum. Biliyorum 2 aydır, 3 aydır video atamıyorum. Bir de biz evi taşıdık maşıdık. Bir sürü şey oldu. Korona var ya. İşte bayağı şeyler oldu. Ama en yakın zamanda video atmaya devam edeceğim. Siz takipte kalmaya devam edin. Görüşürüz.